Rüyada anne görmek. Rüyada anne görmek, anne olmak, anne her ne şekilde görülürse görülsün genelde hayra yorumlanır. Rüya sahibinin rüyada kendisini anne olarak görmesi, varsa üzerinde büyük bir sıkıntı, bu sıkıntıdan kurtulacağına yorumlanır. Bir diğer yorum, rüya sahibinin kazancının bollaşacağına ve iyi günlerin geleceğine işarettir. Rüyada anne ile tartışmak, dargınlık veya kavga etmek, başarısızlığa, maddi kayba işarettir. Rüya sahibinin rüyada kendi annesini ölü olarak görmesi, iyi bir haber almasına veya iyi bir olaya işarettir. Hayatta olan anneyi rüyada görmek, iyi ve kazançlı günlerin habercisidir. Rüyada annesini öpen kişi ona hemen kavuşur. Anne hayatta değilse sevilen birinin geleceğine işarettir. Genel anlamda rüyada anne görmek büyük bir müjdeyle yorumlanır. Rüya sahibinin annesi vefat etmişse kendisinin daima hatırlanmasına ve ona karşı dini görevlerin yerine getirilmediğine dair bir ikazdır. Rüyada anneyi kendine darılmış olarak görmek, rüya sahibinin hayatta başarılı olacağına işarettir. Ağlar görmek sevince, gülerken görmek sizin mutlu bir hayat süreceğinize delildir. Rüyada anneyi hasta görmek. Rüyada annenizi hasta görmeniz, sevinçli bir haberle karşılaşacağınıza, annenizi ölmüş görmeniz ömrünüzün uzunluğuna delalet eder. Rüyasında annesini hasta gören mutlu olur. Rüyada anneyi hasta görmek şifadır. Rüyayı gören kimse hasta ise hastalığından, hasta değilse üzüntü ve kederinden kurtulur. Rüyanızda annenize çiçek verdiğinizi görmek, ölmüş ise onu mezarında ziyaret etmenizi beklediğini, sağ ise onu kucaklayıp hatırını sormanız gerektiğine yorumlanır. Rüyada annenizin sizi bir hususta azarladığını görmeniz, onu ihmal ettiğiniz için size dargın olduğuna işarettir. Annenizden dayak yediğinizi görmek, onun sizin için duacı olduğuna ve size karşı büyük bir sevgi ve şefkat beslediğine delalet eder. Rüyanızda annenizin mezarının çiçeklerle örtülü bir halde olduğunu görmek, annenizin Allah'ın huzurunda pek hayırlı bir yeri olduğuna işarettir. Rüyada annenizin cennette olduğunu görmek, eğer ölü ise hayra, sağ ise annenizin sizden hoşnut olduğuna ve hakkınızda daima duacı bulunduğuna işarettir. Bir diğer yorumda bir kimsenin rüyasında annesini görmesi, şayet annesi sağ ise annesinin kalbini kazanıp gönlünü alması gerektiğine, eğer vefat etmişse ahiret hayatı için evladından hayır ve dua beklediğine işaret eder. Rüyada anneyi bağırmak. Rüyada anneyi bağırmak, kötü hareket etmek, büyük günah işleyip onun bedduasını almaya ve bu yüzden de rüya sahibinin bütün işlerinin ters gitmesine işarettir. Rüyada annenin güler yüzlü görünmesi, onun duasını almaya ve ihtiyarlıkta ona yardımcı olmaya işarettir.
Annenizin sizi doğurduğunu görmek, gören hasta ise sağlıklı, fakir ise zengin olacağına, zengin ise sıkıntı ile yorumlanır. Rüyada anne ile sohbet etmek, iyi haberler alınacağına, ölmüş bir anneyi tekrar ölmüş görmek huzura, anneyi hayatta iken ölmüş görmek bir iş ile ilgili olarak büyük bir mutluluk duymaya işarettir. Rüyada anneyi dövmek. Rüyada anneyi dövmek, rüya sahibinin hastalanacağına, anneyi ağlarken görmek büyük bir mutsuzluğa işarettir. Rüyada annesinin karnına girdiğini görmek, uzakta ise vatanına döneceğine delalet eder. Rüya sahibinin rüyada anne ile oturduğunu veya beraber yürüdüğünü görmesi, emniyet ve huzura, anne ile konuşmak iyi ve güzel haberlere delalet eder.